Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yaptım birazdan göreceksiniz. Şöyle bir kendime Titan Speakerman yapmaya devam ettim. Şöyle göstereyim. Tip şöyle. Şöyle koridordaki şeyleri böyle yapalım. Şimdi şöyle göstereyim. Bakın. Şöyle şimdi bunların aletlerini aletleri burada. Füze bile var. İşte bu füze. Füzemiz. Füzemizi tabii şöyle göstereceğiz hepimize. Orada bunun arkası böyle. Titan Speakerman'ın arkası böyle. Arkasına böyle boyadım yedi yıldız gibi. Ama abi kötü bir şey yaptım. Ne oldu bunda? Abi bu ne biliyor musun? Buraya böyle e, burada böyle çizmiş tamam mı? Bu G-Man G-Man tamam yani G-Man. Bunların hepsi e, şey lazer şu ve şu füze ama bir tane füze var. O da bu. Ve Titan Speakerman'ın şeyi. Titan e, Speakerman okulda şey verdim. Alpistinke o benim arkadaşım. Titan Man'i ona verdim. Yani daha bir sürü yapacağımız şey var. Bunlar da hatta bayağı bir şey yapacağız. Evet, bu Titan Speakerman'ı yapacağız. Benim sen bu videoyu izliyorsan onun da kanalı var. Kanalın ismini bilmiyorum pek. Bana hiç sormadı. Şöyle kol şöyle. Şöyle arkadan da şöyle göstereyim. Şöyle kol. Ama bak şu şöyle olacak. Şunun kolu biraz kesilmiş tamam mı? Bunu kesmişler böyle. Tamam mı? Bunu bir dakika arkadaşlar. İki dakika. Heh, tamam. Bunun kolunu böyle kesmişler. Bunun koluna böyle el takmışlar. Kesik giriyor bu. Ve G-Man'in şöyle var. Bayağı bir lazerleri var bunun. Ve ben bunu okulda etkinlik olarak yaptım. Kendime göre yaptım. Arkadaşlar bu videoyu yayınladığıma çok güzel şeyler. Ya bu Titan Speakerman diyelim ya. Yine böyle püf, bak şeyini atıyor. Püf, püf. Videoya like atmadığında şu bombalarından atacak abi. Ve getirecek elini. Arkadaşlar getirecek elini dur. Getirsin bir elini. Şöyle getirsin ve şu eli var ya. Dur bir dakika. Şu el var ya, şunu size sıkar like atmayın. Bak ona göre her şeyini birebir aynısını yapmaya çalıştım. Bazıları beğenmedim diyor.
Neyse. Arkadaşlar bu arada sekiz ile on arası bir yaştayız. Yani doğru biliyorum. Doğru dokuz yaşında. Ben, benim ismim Mustafa. Diğerinki de diğer acı videosunda olan ki Mehmet Emin. Yeni gelense Doruk. Arkadaşlar hepimizi göstereceğim. O videoyu da göstermek için kanala abone olmayı unutmayın. Bunların hepsini e, videosunu çekeceğiz. Mehmet Emin daha bilmiyor bunları. Evet, burada yok neresi. Maalesef evde tekim. Şöyle göstereyim. Her yerde tekim. Yani evin her yerinde tekim. Neden tekim? Tek olmasam olacakmış. Evet. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz. Bakıyorum bazıları iki like olmuş. E, şu an toplam kaç aboneyiz? Yine yazın. Hadi görüşürüz.